İkizler Burcu hoş geldin. Bu hafta yine karşı karşıya yok. Yine yolun bana düştü. Yine yorumcuya düştü yolun. Neden? Çünkü sen çift karakterlisin. Anladın mı? Bir öylesin, bir böylesin, fırıldaksın. Kıza gittin yalan söyledin. Düzelteceğim onu dedin. Düzelttin mi? Düzeltmedin. Çünkü bir daha yalan söyledin. Neden? Çünkü sen çift karakterlisin. Duygusallıktan uzak, özgürlüğüne düşkün. Anlıyorum gençsin, hareketlisin. Hareketli müzikler seviyorsun. Senin hayatın ikizler şeyi budu yani. Tarzı budur. Hareketi sever ama etrafındaki insanlara zarar verdiğin noktada senin de hayatın sıkıntıya girer ikizler. Dediklerimi uygula. Şimdi bir lafı değilsen arkasına dur. Anladın mı? Senin en büyük hatan bu. Bu hafta içerisinde iki kişi arasında kalacaksın. İki kadın. İki kadının arasındasın. Bakalım onu mu seçeceksin, bunu mu? Çünkü ikisine de dedin ki böyle bir durumda seni seçerim. Ona da dedim böyle bir durumda seni seçerim. Şimdi bu çift karakterlerin başına iş açacak. Bakalım ne yapacaksın? Duygularını kullan. Duygular her zaman gerçek. Öz duygular her zaman seni yüzeye çıkaracak. Ailene takılma. Ailen biraz bu ara seni maddi açıdan sıkıntıya sokacak. Hiç onlara yanaşma sakın. Senin çok paragöz bir anan var. Paragöz. Ananın gözlerini para bürüdü. Şimdi İkizler Burcu'nun iş hayatına baktığımız zaman aşk hayatının tersine dengeli, istikrarlı bir gidiş görüyoruz. Çünkü neden? Umruna değil. Umruna değil. Yalnız bu hafta işinde önemli değişimler var. Bak bu hafta eğer sen ki işine odaklanırsan, hedeflerini tutturursan senin terfin 3 haftaya gelir. 3 haftaya buraya da yazıyorum ikizlere 3 haftaya terfi. Neden? Çünkü senin yıldızın Jüpiter'e yaklaştı. Mesafe az. Anladın mı? Senin iş hayatının hareketlenme dönemi şimdi. Bu yıldızların hepsi buradan toplanı da buraya geldiği zaman senin iş hayatın şey oldu. Evet, ikizler. Aşkı söyledik, işi konuştuk. Biraz senin bütçe kontrolünü yapman lazım. İkizler, önümüzdeki ay senin bütçen pattı gitti söyleyeyim. Bu haftalık bu kadar senin. Sen hiç doğru bir adam değilsin ya. Hiç sevmiyorum ikizler burcunu. Tehlikeli adamdı ikizler burcu. Haydi ikizler, kendine iyi bak, dikkat et. Söylediklerimi aklından sakın ha çıkarma. Haftaya görüşürüz. Oy benim balık burcu. Balık burcu. Kıyamam ben sana. Duygusaldı bu ya.